Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir videoda beraberiz. Bugün değişik bir formattan sizlerle beraber olmayı düşünüyoruz inşallah. Biliyorsunuz daha önceleri hep Sila Yolu videolarıyla karşınıza çıkmıştık. Bugün değişik bir yolculukla beraberiz. Almanya'nın Bayern bölgesine bağlı güneydoğusunda bulunan, neydi gideceğimiz yerin adı? Königssee.
Königssee.
Yani Kralın Gölü veyahut da Kral Gölü manasına gelen Königssee'ye doğru gidiyoruz. Şu anda aslında bulunmuş olduğumuz yol, daha önce videolarda da seyretmiş olduğunuz, aslında her zaman Türkiye'ye gitmiş olduğumuz, Sila yolu yapmış olduğumuz Salzburg istikametinde de ilerliyoruz. Salzburg'un çok yakınlarında bir yerlerden artık oradan ayrılıp biz güney istikametine doğru Königssee tarafına döneceğiz. Şu anda da Salzburg gösteriyor zaten. 87 kilometre yazdı. İnşallah güzel bir gün olur. Bu güzel günü de sizlerle beraber paylaşmak istedik. Arkadaşlar, kayınbiraderim Ferhat yanımda. Önde arkadaşlarımız, kuzenler Kemal ve Malik'le beraberiz.
Merhaba.
Onların da hep selamı var sizlere. Güzel bir gün olmasını ümit ediyoruz. İnşallah sizlerin de hoşunuza gidecek bir video hazırlayacağız inşallah. Bu sene Türkiye'ye gitmek arabayla nasip olmadı. Bu şekilde alternatif geziler düzenliyoruz. Gerçi bu da onların ilki sayılır da. Nasip olursa bu sene araba yolculuğu olmayacak ama bu videoyu çektikten 3 gün sonra uçakla bir 10 günlük Türkiye ziyareti düşünüyoruz gene. Neden Türkiye'ye gidemedik bu sene arabayla? Bazı sebepleri var tabii mutlaka. Biliyorsunuz en başta korona mevzusundan dolayı. Gerçi bir Türkiye videosu gene yapacağız inşallah. Uçakla nasıl gidiliyor, uçakta havalanlarındaki önlemler neler, pandemi konusunda ne tür önlemler alınıyor filan. O konuda da bir video yapmak istiyorum. Neden arabayla gidilmediğini de inşallah o videoda detaylı şekilde konuşuruz. Şimdi bugünün gündemi farklı. Çok güzel bir tabiat, coğrafi güzelliği olan bir yere gitmeye hedefliyoruz inşallah. Sizler de beğenirsiniz. Birazdan varacağımız noktada görüşmek üzere inşallah.
Evet, dağların içerisindeyiz şu anda. Çok değişik yollardan gidiyoruz. Büyük de bir trafik vardı. Evet, düz devam ediyoruz buradan.
Ama profesyonel gezginci olduğumuz için.
Evet, dağların tam ortasındayız şu anda. İniyoruz, çıkıyoruz, dönüyoruz. Tekrar iniyoruz, çıkıyoruz, dönüyoruz. Müthiş bir güzellik var etrafta. Elimizden geldiği kadar da sizlerle de bu görüntüleri paylaşmaya çalışıyoruz.
Mahalle şuraları, şu çayırları bana bir açıklayın, nasıl biçiyorlar?
Göbekten direkt karşıya. Evet, ben de çok merak ettim onu.
Ben bunu çok soruyorum kendime, nasıl biçiyorlar ya? Bu videoyu YouTube'da izleyeceğiniz en kısa zamanda bileniniz varsa açıklama bölümünde yazı verin. Nasıl biçiyorlar?
Yamaçlardaki
Yamaçlardaki çayırları nasıl biçiyorlar?
özel bir aletlerim var acaba? Ya da özel bir traktörlerim var. Merak ettiğimiz konulardan birisi değil mi?
Aynen. Merak ettiğimiz konulardan birisi. Onu izah ederseniz seviniriz.
Hatıra hatıra dedim, başımın etini yedin. Al sana hatıra. Soktukça ben hatıra.
Ferhat, ne diyorlar ona? Asa mı? Asa mı diyorlar? Gandalf'ın şeyi. Gandalf'ın asası gibi.
Bir şey olmuyor ama. Ne olmuyor?
<clears throat> Evet arkadaşlar, şu anda Königssee dediğimiz kralın gölü ya da kraliyet gölü. Gölün girişine doğru küçük bir böyle küçük çarşılar var. Hediyelik eşyaların olduğu. Şöyle arkamıza doğru bakarsak küçük küçük oteller. Evet, küçük çarşılardan oluşan bir sokaktan geçtik. Ön tarafımız şu anda gölün uç kısmı. Evet gençler. Keyifler yerinde mi?
Yerinde yerinde.
Şimdi burada bildiğim kadarıyla tekne turu yapılmak için küçük tekneler var.
İsterseniz yapabiliriz.
Tekne turu yapılabilir. Başka neler yapılabiliyor? Onları göreceğiz yavaş yavaş. Küçük botlarla gezintiye çıkıyorlar.
Salet.
50, 50, 200.
Yok mu abi?
Evet, sabahleyin 8'de başlıyormuş seferler. Bot seferleri.
250 euro geri dönüş.
14.45'e kadar.
Tamam.
Dönüşte 18'e kadar mı bizim geleceğimiz bu nokta?
15.40. Pardon 17.40.
17.40'a kadar. 55 dakika sürüyor değil mi aşağı yukarı?
Evet.
Gidiş geliş. Sadece gidiş.
Yok, sade gidiş.
Sadece gidiş 55 dakika.
Ya.
Oldu saat 2.
Bak altta bir de ne bilgi veriyor bak. Eğer şayet yürüyerek geri dönmek isterseniz diyor, çok zorlanırsınız diyor.
He. Gidiş geliş 20 euro 20 sentti değil mi? Bakalım. Şelale var ileride çok güzel. Oraya yetişmeye çalışacağız. Biraz zamanımız geç oldu. Şu anda saat 1'e 20 var. Bakalım yetişebilecek miyiz?
Evet, şu anda
Şu anda
Königssee'nin hemen 15 dakikalık yürüme mesafesinde uzaklığında olan Obersee, yani Yüksek Göl isimli yere geldik.
müthiş bir manzara.
Burada eğer uygun yer bulursak yüzmeyi düşünüyoruz.
Vallahi ben uygun yer bulmasam da bu suya girmeyi istiyorum. Hava çok sıcak.
Nerede yüzüyorsa millet?
Oo.
Şöyle güneş olan bir yerde girmek lazım.